Ziraat Mühendisleri Odası İzmir Şubesi Tarım Haftası etkinlikleri kapsamında C H P Ankara Milletvekili ve Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Günaydın'ı ağırladı. Günaydın geldiğimiz durumu bakın hangi betimlemeyle anlattı.
En geleneksel yemeği pilav üstü kuru fasulye. Ve pilav üstü kuru fasulye başına gelenler Türkiye'de tarımın durumunu özetlemektedir diyoruz. Pirinç tarlada iki buçuk lira, markette sekiz lira. Kuru fasulye tarlada üç lira, halde lira, markette dokuz buçuk lira. Kuru fasulye markette bize on iki liraya ulaşıyor ise burada bir sorun var demektir. O halde biz diyebilir miyiz? Bizim en geleneksel yemeğimiz, yoksul yemeğimiz pilav üstü kuru fasulye. E bir kere, bir kere pilav bizim pilavımız değil. Pirinç bizim pirincimiz değil. Fasulye bizim piri, fasulyemiz değil. Ve üstelik de çok yüksek fiyatlarla artık insanlar kuru fasulye pilav yerken düşünmek zorunda kalmışlar.
Ziraat Mühendisleri Odası İzmir Şubesi'nin Tepekule'de düzenlediği Türkiye'de Köylülüğün ve Tarımın Dönüşümü Söyleşisi'nde konuşan C H P'li Günaydın, tarımda geldiğimiz noktayı pilav üstü kuru fasulye benzetmesiyle anlattı. Söz hayvancılığa gelince de mandraları artık çocuklarımıza hayvanat bahçesinde göstereceğiz dedi.
bin dokuz yüz seksende on altı milyon sığırı vardı bu memleketin. Bugün on dört milyon. Keçi, on dokuz milyon keçisi vardı. Bugün keçi varlığı dokuz milyona düşmüş. Orman köyünde keçi yoksa, normal bir tarım yapılan köyde tavuk yoksa, koyun yoksa o insan, o köylü aslında et yiyemiyor demektir. Ve bu gerçekle Türkiye karşı karşıya. Koyun varlığı kırk dokuz milyon koyun, koyunumuz vardı, yirmi dokuz milyona düştü. Arkadaşlar mandayı artık yakında hayvanat bahçelerinde göstereceğiz çocuklara. Her on mandadan dokuzu ortadan kalktı. Türkiye'de yüz on sekiz bin manda var deniyor. Bu istatistiğin bile şüpheli olduğunu ben sizlerle yine paylaşmak istedim.
Toplantının sonunda Günaydın'a İzmir Şubesi adına plaket verildi.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Birbirinden ilginç basın toplantıları ile gündeme gelen Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili ve İzmir Milletvekili Oktay Vural bu kez İzmir'de kameraların karşısına geçti. Masanın üstüne bir paket koydu. İşte o